İlerletme. İlerletme. Aynen.
Koruma abi, girme abi.
Ama sizin böyle hiç
Abi gitmeyin, gitmeyin. Bir dakika arkadaşlar.
Gelecekler.
Bir dakika arkadaşlar, gitmeyin.
Arkadaşlar şimdi size şöyle alacağım bak.
Biz geçeceğiz.
Şöyle. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gidelim arkadaşlar, geri geri.
Gel Yunus Baba.
Geriye geçelim. Rica ediyorum lütfen. Biraz daha geri geçelim arkadaşlar. Biraz daha geri geçelim. Ben müsaade edeceğim arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, çektik mi görüntümüzü? Al. Al. Tamam mı arkadaşlar?
Karakteridir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı vazgeçil vaz
Şehit ve gazilerimizin emanetine sahip çıkmak ve Doğu Akdeniz'de barışı korumak hepimizin sorumluluğudur. Bu sorumluluk bilinciyle zorlu mücadeleler sonunda şehit ve gazilerimizin kahramanlıklarıyla elde edilen barış ve özgürlüğün ilelebet devam edeceğine yürekten inanıyoruz. Aradan geçen elli yılda Kıbrıs Türk halkı gösterdiği haklı ve kararlı duruşuyla bağımsızlığından ve özgürlüğünden taviz vermeyeceğini ortaya koymuştur. Bugün bizlere düşen en önemli görevse bu kararlılığı devam ettirerek mevcut barış ve güven ortamının istikrarını sağlamak için çalışmaktır. En temel arzumuz bölgenin huzur, barış, istikrar, işbirliği ve refahla anılmasıdır. Bizler bu amaçla gerek Türkiye, gerekse de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak adada adil ve kalıcı bir çözüme ulaşılması için her türlü samimi çabayı gösterdik ve göstermeye devam edeceğiz. Muhataplarımızsa maalesef halen eşitlik temelinde çözümü reddetmekte ve süreci tıkamakta ısrarcı davranmaktadırlar. Ancak herkes bilmelidir ki Kıbrıs Türk halkı adanın asli ve kurucu unsurudur. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da ifade ettiği üzere iki devletli çözüm vizyonu çok kıymetlidir. Adada çözüm ancak Kıbrıs Türk tarafının tüm haklarının tanınması ve her alanda Rum tarafıyla eşit olarak müzakere masasına oturmasıyla mümkündür.
Biz Türkiye olarak Doğu Akdeniz'de hem kendi hak ve çıkarlarımızı hem de Kıbrıs Türk'ünün hak ve çıkarlarını korumakta kararlıyız. Bu birlik ve beraberliğimiz, haklı mücadelemizde elimizi kuvvetlendiren en büyük gücümüzdür. Kıbrıs'ta çözümün temelinde de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin siyasi, ekonomik ve sosyal bakımdan daha da güçlenmesi yatmaktadır. Bu noktada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin eşit ve egemen bir devlet olarak uluslararası statüsünün tescil edilmesi çok önemlidir. Türk dünyasının ayrılmaz bir parçası olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'nda ve Türk Devletleri Parlamenterler Asamblesi'nde gözlemci üye statüsü kazanması önemli bir adımdır. Amacımız bu sürecin Kuzey Kıbrıs'ın bağımsız egemen devlet olarak tanınmasını da kapsayan ileri adımlarla devam etmesidir. Bu adımların atılması için Kıbrıslı kardeşlerimizin refahı ve huzuru için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye olarak girişimlerimize devam edecek, mücadelemizi sürdüreceğiz. Çünkü Kıbrıs davası köklerini en derine salmış, gölgesi her yeri kaplayan ulu bir çınar gibi büyük bir davadır. Bu dava birilerinin lütfuyla değil, bedel ödenerek bugünlere gelinen büyük bir milletin davasıdır. Bu dava Türk milletinin davasıdır. Dünya beşten büyüktür diyerek zalimlerin haksızlıkları karşısında eğilmedik, daima dimdik durduk, durmaya da devam ediyoruz. Nasıl ki Kıbrıs Türk'ünün haklı davasında Kıbrıslı kardeşlerimizin yanındaysak, Filistin konusunda da Türkiye'nin tavrı ve duruşu nettir. kırk binden fazla insanın dünyanın gözleri önünde soykırıma uğradığı Filistin'de mazlum Filistinli kardeşlerimizin de yanında olmaya devam edeceğiz. Gazze'de insanlık ve savaş suçu işleyen bebek katili İsrailli yöneticiler insanlık vicdanında olduğu gibi elbet bir gün uluslararası hukuk önünde de hesap vermekten kaçamayacaklar ve mahkum olacaklardır. Bizler, bizler inanıyoruz ki Filistin bir gün mutlaka özgür olacaktır. Herkes sussa da bizler dünyada hakkı, hakkaniyeti, adaleti seslendirmeye devam edeceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile övgüye layık iyi ilişkilerimizin önemli bir parçasını adli alandaki işbirliğimiz oluşturmaktadır. Bu doğrultuda karşılıklı anlayış, iyi niyet ve nezaket ilkeleri çerçevesinde devam eden adli işbirliğimiz kapsamındaki taleplerin başarıyla yerine getirildiğini ve bu konuda yakın işbirliği içinde olduğumuzu görmekten memnuniyet duyuyoruz. Özellikle adli işbirliği konusunda bir eksiklik olmaması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Orada yapımını tamamladığımız cezaevinde incelemelerde bulunduk ve oradaki ihtiyaçlar konusunda Karşılıklı tespitleri yaptıktan sonra buradan Adalet Bakanlığı'ndan bir heyetimiz orada gerekli görüşmeleri, koordinasyonları sağladılar ve bundan sonra da sağlamaya devam edeceğiz. altı Şubat depremlerinde de yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yanımızda bulduk. Dostlarımızı, soydaşlarımızı. Hem yardımlarımıza koştular ancak tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Türkiye'de deprem anında bulunan şampiyon meleklerimizi Adıyaman'da İsias Otel'in yıkılmasıyla kaybettik ve büyük bir acı yaşadık. Şu anda devam eden bir yargılama süreci var. Bu yargılama sürecini de yakından takip ediyoruz. Ve sorumlular elbette ki hak ettikleri cezaya çarptırılacaktır. Bundan hiç kimsenin, özellikle şampiyon meleklerimizin ailelerinin hiç şüphesi olmasın. Biz davanın yakından takipçisiyiz.
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çok kalabalık bir heyetle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ziyaretleri ve oradan verilen mesajlar bütün dünyaya bir kez daha Kıbrıs Türk halkının yalnız olmadığı, Kıbrıs Türk halkının haklı davasında Anavatan Türkiye Cumhuriyeti yanında olmaya devam edeceğini ve milli siyasetin gelişmesinde ve pekişmesinde artık geri adımın olmayacağını, yani federal çatı, tek egemenlik, tek devlet noktasında ve Avrupa Birliği'nin kendi kurallarına göre Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği'nde olmadığı için herhangi bir federal çözüm çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin adadan çekilmesi, garantörlüğünün modası geçtiği için son bulması gibi bir takım tartışmalar artık geride kaldığını ve milli siyasetin, yani Kıbrıs'ta iki devletli bir çözüm için bizlerin iyi niyetiyle yine uluslararası toplumda bu meseleyi tartışabileceğimizi ama egemen eşitliğimizin ve eşit uluslararası statünün teyidiyle ancak bir müzakere sürecinin tekrar başlayabileceğini Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti adına da yine yirmi Temmuz günü bunu bizlerle paylaşmıştır ve yüreklerimize su serpmiştir. Ben hep şunu söylerim. Ana vatan, yavru vatan, may vatan. Birlikte güçlü adımlarla geleceğe yürümenin bahtiyarlığı ve mutluluğu içerisindeyiz. Dünya beşten büyüktür, daha adil bir dünya mümkündür. Bu gerçekten çok anlamlı bir söylemdir. Kıbrıs Türk halkının yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türkiye'nin müdahalesiyle bağımsızlığına, özgürlüğüne ve hürriyetine kavuştuğu ve şimdi artık gelinen noktada Doğu Akdeniz'de jeostratejik, jeopolitik gelişmelerle Kıbrıs'ın eski Kıbrıs olmadığını, Akdeniz'in hiç eski Akdeniz olmadığını, çeşitli farklı dünya ülkelerinin oralarda pozisyon ve jeostratejik bir takım avantajlar Alma uğruna her türlüsüyle Güney Kıbrıs'ın bir lojistik üs haline geldiğini, orada sadece İngiliz egemen üsleri değil, aynı zamanda farklı ülkelerin gemileriyle bir takım pozisyon almalarıyla Gazze'ye, Filistin'e ve başka yerlere müdahale etme noktasında garanti ülke Türkiye Cumhuriyeti'nin buna seyirci kalmayacağını ve dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu, tüm bu gelişmeler ışığında daha da önem kazandığını, statüsünün yükseldiğini ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte elbette Doğu Akdeniz'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hepimizin milli birliği, ulusal çıkar ve menfaatleri için hem mavi vatanda hem gökte, gökyüzünde, hava sahasında fevkalade önemli bir noktaya gelindiğini, bütün bunlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin daha da güçlenmesi gerektiğini, artık geri adım atılmayacağına göre Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomik anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda ve oradaki gençliğin de bir kez daha örf, adet, gelenekler ve milli değerlerle geleceğe yürüyebilmeleri için bu iletişim çağında bizlerin ana vatanda Türkiye ile münasebetlerinin daha da geliştirilmesi gerektiğini Bartın'dan bir kez daha bu akşam sizlere paylaşıyorum. Artan muhabbetimiz, artan ilişkilerimiz gerek turizm sektöründe, gerek eğitimde, gerek ticarette, gerek tarımda, gerek teknolojide her türlüsüyle artık Kıbrıs'a vardığınızda bir bakarsınız ki işte buralardan Kıbrıs'ta eğitim gören şu kadar öğrenci veya askerliğini Kıbrıs'ta yapmakta olan şu kadar Mehmetçiğimiz veya ticaretle uğraşan şu kadar ticaret insanımız. Dolayısıyla çağın nimetlerine göre iletişim çağında aramızdaki bağların daha da güçlendiğini görüyoruz. Bundan elli yıl önce Bartın nerede, Kıbrıs nerede dersiniz. Ama şimdi öyle bir muhabbet gelişmiştir, öyle bir iletişim artık noktaya gelmiştir ki biz her yerde, her noktada beraberiz ve birlik beraberimiz daha da güçlenmektedir. Askeri başarılar, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi ekonomik başarılarla taçlandırılmalıdır. Onun için bundan sonraki süreçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisinin ambargo ve izolasyonlara rağmen geliştirilmesi ve kalkındırılması Kıbrıs'taki soydaşlarınıza, Kıbrıs'taki kardeşlerinize daha fazla bir refah ve geleceğe umutla bakabilme noktasındaki beklentilerini yerine getirecektir. Onun için ben tüm Türkiye'ye bu akşam Bartın'dan bir kez daha seslenerek tüm iş insanlarına, yatırımcılara ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne destek olan herkese bir kez daha çok teşekkür ediyorum.
Ama netice itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bugün Doğu Akdeniz'de bir Türk devleti olarak Türk Devletler Teşkilatı'na gözlemci olarak anayasa adımızda orada yerini alırken işte İlham Aliyev, Sayın Azerbaycan Cumhurbaşkanı da dediği gibi bizlerin oradaki varlığı esas itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünyada daha fazla kabul görmesi, daha fazla tanınmış olması ve dolayısıyla Doğu Akdeniz'deki bu Türk devletinin bütün Türk devletleriyle bir takım önemli ilişkilerin geliştirmesiyle Doğu Akdeniz'in bir bakıma Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile bütün Türk dünyasının Akdeniz'e açılan bir penceresi, bir serhat bekçisi, bir serhat vatanı. Dolayısıyla bu anlamda bütün Türk dünyasının daha da gelişmesi, Türk birliğinin daha da güçlenmesi ve bu Türk birliğinin bir üyesi olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Doğu Akdeniz'de bir kale olarak varlığını sürdürmesi ve daha kalıcı hale getirmesi hepimizin temennisi ve dileğidir. Biz çok yol yürüdük, çok birlikte olduk, çok kader birliği içerisinde olduk. Aynı milletin evlatları olarak aziz ve kal içerisinde milletimizin geleceği için, milletimizin başarısı için, milletimizin bu dünyadaki mücadelesinde hakkımızı, hukukumuzu almak için. Dediğim gibi bin yetmiş birlerden, bin dört yüz elli üçlerden, bin beş yüz yetmiş birlerden, bin dokuz yüz yetmiş dörtten ve şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile bütün Türk dünyasının başarısı için hep birlikte savaşıyoruz. Hep birlikte uğraşıyoruz. Hep birlikte mücadele veriyoruz. Ve bu mücadeleyi verirken Türkiye Cumhuriyeti bütün Türk dünyasının muhakkak ki ben söylüyorum hepsinin ana vatanıdır. İyi ki Türkiye Cumhuriyeti vardır. Ve işte ana vatan Türkiye Cumhuriyeti sayesinde diğer Türk devletleri de inşallah daha da güçlenmek suretiyle Türk Birliği'nin hepimize, bütün Türk dünyasına daha da büyük hizmetler verebilmesi, ekonomik anlamda, siyasi anlamda ve dolayısıyla bütün bizlere muhalefet yapan o bir dünyaya karşı daha başımız dik, onurlu bir şekilde hayatımızı ve mücadelemizi devam ettirmenin mutluluğunu hep birlikte yaşayalım. Bütün temennimiz budur. Bütün temennimiz başımız dik, onurlu bir yaşam. Bağımsız ve kimsenin tahakkümü altına girmeden. Bağımsızlık bizlerin karakteridir.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وأنت أكرم الأكرمين أنت مولانا وأنت أرحم الراحمين. Kur'an-ı Kerim hatimlerimizi dergâh-ı uluhiyete makbul eyle ya Rabbi. Azizlerimize ithafen, merhum mübarek ecdadımıza ithafen o tacı Habibi Hüda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz şerif sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı.